Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen videonun altındaki abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var arkadaşlar. Bu modelin e, normal fıstıksız yaprak olanını yapmıştık. Bir arkadaşın isteği üzerine fıstıklı yapacağız. Şöyle çok zamanda ucuza uygun aldığım bir yazma var. Kenarına değişik bir mit yeşili mi deriz biz buna bilmiyorum ama bununla geçtim. Model anlatmak için kullanıyorum. Sanırım iki T L'ye almıştım bundan iki yıl önce. Ee, çok akıyor bu yazma. Şöyle göstereyim bakın. Ama modellerde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz de bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. altı tane fıstıkla çevresini yaptık. Şimdi ver, ilk önce ara noktasını göstererek işime başlıyorum. Diğerinde şu renk yapmayı düşünüyorum. Model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Ben renklere çok takılı kalmıyorum. Biraz birbirine güzel uyan renkleri kullanıyorum arkadaşlar. Evet, başına bir aldım. Tığ bat diye giriyorum. Hepsini birden çektim. dört zincir çekip bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Hepsini birden çekiyorum. Biraz daha yakınlaştıralım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. Hepsini birden çekelim. dört adet zincir. Buradan geriye dönüp battım, kapattım. Araya bir zincir, başına bir al. Yandaki tığ battıya girelim. Hepsini birden çekelim. dört zincir, bu aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. Hepsini birden çekelim. dört zincir, bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. Hepsini birden çekelim. dört adet zincir, aradan girdim, kapattım. Bu şekilde ara noktasını gidiyoruz arkadaşlar. Bu bittikten sonra ben kaç tane yapmışım? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir olmuş. Bir tane daha yapayım. on iki. Benimkisi model amaçlı bir anlatım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. dört zincir, aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. Hepsini birden çekelim.
dört zincir bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Hepsini birden çektim. on üç tane oldu sanırım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, şimdi ben alt yaprak kısmını yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dönüş yapıyorum. Birinci değil, ikinci tepeye girip kapattım. üç adet zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç aldım, girdim. Esnedim bu arada arkadaşlar, affınıza sığınıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğnesi yaptım. yedinci yuvada kapattım. Bu şekilde bir yaprağımız oluştu. Şimdi on adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Girdim yuvaya, kapattım. bir, iki, üç zincir, başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzan arası girip kapattım. altı tane sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı. Yuva içerisine girdim. yedinci sabitledim. Şimdi aynı yuvaya bir sık iğnesi yaptım. Şu araya giriyoruz, bakın aşağıdaki İpimi katına aldım, onu düzelteyim. Şu araya aşağıdaki trabzan arasına girip bir sık iğnesi yaptım. Şimdi burada tekrar yapacağım arkadaşlar. Şu aradan girdim, bir sık iğnesi. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Hepsini birden çektim. dört zincir. Bu aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine gir. Hepsini birden çek. dört zincir, aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. Hepsini birden çekelim. dört zincir, aradan gir, kapat. Yani ilk aranızı kaç yapmış iseniz. Ben şu işlemi on üç tane olunca döndüm. Bu yuvamı oluşturdum ve yaprak kısmını yaptım. Ortasında da şöyle on zincirle bir yuva oluşturduk. Dal kısmı yaptık arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Düz yüzünden arkadaşlar. Burası düz yüzü, ortadaki o yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Birinci trabzan başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzan başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Üçüncü. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Dördüncü trabzan. Araya dört adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı noktaya girip yine dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. üç ve dört dönüş yapıyorum. Başına bir alıp orta yuvaya giriyorum. Yine dört tane trabzan yapıyorum. Bu bir. Başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. iki, üç ve dört. Araya yine dört zincir. Başına bir alıp giriyorum. dört trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına almadan bakın buradaki ilk trabzan tepesine batıyorum ve sabitliyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Bakın şu an bu şekildeyiz. Bu yaprağın tepesine bir zincirimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki zincir çekip dönüş yaptım.
Şimdi buna fıstık yapıyoruz. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. bir. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. iki. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. üç. Tığımda tutuyorum. dört. on beş tane ilmek topluyorum. beş. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. on dört ve on beş. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde arkadaşlar. Bakın bu önümdeki dört zincirli yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle bir elimle düzenledikten sonra sıkılıyorum fıstığıma düzen verdikten sonra. Şimdi tekrar on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine on beş tane ilmek topluyorum. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tut. Bakın ipin altından gir, ipin ucunu alalım. Dibinde zincir çekip uzatalım. üç, dört, çok değil arkadaşlar bakın. Ee, üç oldu sanırım. Evet, üç. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve tut. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane ilmeğimi topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Bakın şurada dört trabzan var ya, ortasına batıyorum. Fıstığımı kapattım ve sıkıladım. Şimdi tekrar on iki adet zincir çekip ilmek toplayacağım arkadaşlar. Yine burada olduğu gibi on iki adet zincir üzerine ilmeği toplayıp dönüş yapıyorum. on beş adet ilmeğimi topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki ortadaki dört zincirli alana girdim. İpin ucunu alıp kapattım. Elimle şöyle bir düzenledikten sonra sıkılıyorum. Tekrar on iki adet zincir çekiyorum ve tekrar fıstık ilmekleri toplayıp dönüş yapıyorum.
on beş adet ilmeğim tığımda, ipin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Bakın önümüzde iki trabzan var ya arkadaşlar, ortasına girip ilmek alıp her ikisini kapattım. Elimle yine düzenledikten sonra sıkıladım. Tekrar on iki adet zincir çekip fıstık toplayacağım. Bu ortada kapatacağım arkadaşlar. Burada da iki tane kapattıktan sonra tamamlayacağız. Bakın yine fıstıklarımı topladım gördüğünüz gibi. on beş adet ilmeğimi ipin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Bakın önümdeki yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. İlmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Elimle şöyle bir düzen verdikten sonra sıkıladım. Son fıstığımızı yapıyoruz. on iki zincir çekip yine fıstık ilmeklerini toplayıp dönüyorum arkadaşlar. Son fıstık ilmeklerimi topladım. Hepsinin içinden geçtim. Katını aldım. Tekrar düzelteceğim ben burayı. İpim biraz zedelendi ama inşallah düzgün alırım. Şimdi bakın arkadaşlar, hepsi ipimde. Bu biraz düzgün olmadı. Bakın buraya trabzanın ilk trabzan tepesine batıyorum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapatıyorum. Şöyle elimle düzenleyip sıkılayabileceğim mi? Çünkü ipimi zedeledim. Evet. Bir de zincir çekiyorum. İki tane de çekebilirsiniz burada. Bakın yaprağın tepesindeki uç noktaya batıp sabitledim. İpimi kırdım. Son fıstığımı biraz düzgün kapatamadım çünkü ipimi zedeledim. İşte modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Rabbime emanetsiniz arkadaşlar. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.